Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomda sizlere yepyeni bir ürünün yapılışını anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hem su şişenizi hem telefonunuzu bir arada taşıyabileceğiniz bu yürüyüş çantası. Yepyeni bir model. Ben bunu bir internet sitesinde gördüm. Çok hoşuma gitti ve hemen yapıp sizlerle de yapımını ilk paylaşan kişi olmak istedim. Çok kullanışlı bir çanta ve yapımı da çok kolay. Evet, eğer hazırsanız hemen çantamızın yapımına başlayalım. Bunun için herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Ben rahat e, görebilirsiniz diyerekten e, yeşille yapmayı tercih ettim bu videomda. Tığım dört numara. Makrome ip, kağıt ip veya herhangi bir e, örgü ipiyle istediğiniz iple yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle sihirli halkamızı yapıyoruz. Halkamızın içerisine batıp ilmeğimizi çıkartıp şöyle bir zincirle sabitliyoruz ve bir, iki, üç zincir çekerek tığımızın başına dolayıp halkamıza batarak ikili trabzan yapacağız. Çekmiş olduğumuz zincirle beraber toplamda on iki adet trabzan yapacağız. dört. Herkesin çok kolay yapabileceği bir model bu. Evet, şöyle üç, altı tane oldu. yedi, şöyle dokuz, on. Evet, on iki tane trabzanımızı tamamladık. Şöyle bir daha bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Hemen e, ipimizi sıkıştırıyoruz. İyicene çekelim ve ilk çekmiş olduğumuz üç zincirin tepesine batarak kaydırma yöntemiyle birleştirmemizi yapıyoruz. üç zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Her bir trabzanımızın tepesine ikişer adet trabzan yapacağız. Böylece on iki olan trabzan sayımız yirmi dörde çıkacak. Bakın buraya bir tane daha yaptım. Şimdi bir sonraki trabzana geçiyorum. Bir yandan alttan gelen ipimizi de saklayarak devam ediyoruz. Bakın her bir trabzanın tepesine iki adet yapıyoruz.
Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Toplamda yirmi dört adet trabzanım oldu. Şimdi tekrar gene baştaki üç zincirimin tepesine batarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Ve bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu bizim şişemizin yani tabanı oluyor. Şurayı bakın oluşturuyoruz. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Çekmiş olduğumuz üç zinciri tek kabul edersek hemen bir sonraki trabzanımızın tepesine batıyoruz ve buraya iki adet trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Bir tane yapıyoruz. Bir sonrakine iki tane, iki. Şimdi tek. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bir tek bir çift unutmayalım. Hep ikili trabzan. Aralarda zincir de yok. Bu şekilde devam edelim. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şişe koyacağımız kısmın tabanını oluşturmuş olduk. Şimdi bundan sonra hiç arttırma yapmıyoruz. üç zincir çekiyoruz ve her trabzanın tepesine bir kere batarak görmüş olduğunuz gibi yuvarlamayı oluşturacağız. Yani şöyle size göstereyim. Bakın, tabanımızı yaptık ve tabanımdan sonra üç sıra her e, trabzana birer tane batarak devam ediyoruz ki şu e, dönüşü sağlayacağız yukarıya doğru. Evet, bu şekilde devam edelim. Her bir trabzanımıza bir tane batıyoruz. Evet, sıramızı tamamlayıp gelelim. Görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru kıvrılmaya başladı tabanımız. Bunu bu şekilde bir, iki, üç sıra taban, bir, iki sıra ya da üç sıra nasıl arzu ederseniz ama üç sıra ideal oluyor. Tabandan sonra üç sıra daha bu şekilde trabzan yaptıktan sonra tekrar gelelim motifimizi kuralım.
Evet, üç sıramı tamamladım arkadaşlar. Şöyle bakın, su şişem içine gayet rahat giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kafeslerimizi oluşturmaya başlayacağız. Onun için de hemen <clears throat> birleştirmemizi yaptıktan sonra beş adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tığımızın başına doluyoruz. Bakın bu birleştirme yaptığımız trabzanın üstü. Bir trabzan atlıyoruz. İkinci trabzana batıp bir ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz ve bir trabzan atlıyoruz. Sıradaki trabzanımızı atlayıp bir sonraki trabzana. Bu şekilde kafeslerimizi oluşturacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Bir, iki zincir, bir atla, ikinciye bat. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü videolarımızın devamlılığı, kanalımızın devam edebilmesi için özellikle bu abonelikler bizler için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, bu şekilde <clears throat> devam edelim. Bir atlayarak aralarda iki zincir çekerek sıramızı tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. Hemen iki zincirimi çekiyorum. Şu en baştaki, bakın şu boşluğa batarak kaydırma yaparak şöyle birleştirmemi yapıyorum ve tekrar beş zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum ve her bir trabzanın tepesine batarak yeni trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Arada iki zincir, her trabzanın üstüne bir tane trabzan. Evet, birleştirmelerimizde dediğim gibi şuraya kaydırma yöntemiyle birleştirmemizi yapıyoruz. Şimdi şişemizin boyuna göre genelde şöyle ben bir sayayım sizin için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra şöyle kafeslerimizi yapmamız yeterli oluyor. Ama siz gene ipinizin inceliğine, kalınlığına göre değişebilir. Her e, garanti olsun diyerekten yani illaki şişenizi şöyle içine koyup Bir bakın. Şöyle şuraya falan gelecek kadar öreceğiz. Evet, tamamlayalım. Devam edelim, gelelim. Şu birleştirme kısmını tekrar göstermek istiyorum. Şöyle dediğim gibi şuradaki yuvaya batıyoruz. İpimizi çıkartıp kaydırarak birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. beş zincir burada ve her trabzanın üstüne bir trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet. Evet, yeteri kadar yükselttim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şişemizin boyuna neredeyse yaklaştı. Şimdi iki sıra gene trabzan yapacağız. Şu altta tabanda yapmış olduğumuz gibi. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şimdi son birleştirmemizi yaptık. üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve şu ortadaki boşluğa batarak bir adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz ve trabzanımızın tepesine. Yani bu sırada arkadaşlar bir adet boşluğa, bir adet trabzanların tepelerine batarak bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Böylece çantamızın şişe kısmını tamamlamış olacağız. Bu şekilde bir boşluk, bir trabzanın tepesine. Evet, devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Son boşluğa trabzanımı yapıyorum ve ilk başta çekmiş olduğum üç zincirin tepesine batarak kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve gene her bir trabzanın tepe boşluğuna batarak trabzan yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu son sıramız olacak bizim. Sıramızı tamamlayalım. Ondan sonra da askısını yapmaya başlayalım. Sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Son trabzanımı yaptım. Şöyle birleştirmemi de yapıyorum. Ben e, askı yaparken hiç ip koparmadan direkt çıkıyorum. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak iki, şöyle bu üç ve dört adet trabzan yapıyorum. Bakın, eğer isterseniz beş tane de yapabilirsiniz. Veya ben kalın sap e, sevmiyorum diyorsanız üçlü de yapabilirsiniz. dört tane bakayım şöyle uygun olabilir gibi ya da beş yapalım bunu. Bu ipimiz birazcık daha sanki ince gibi. Evet, beş ideal. Şimdi tekrar üç zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya geçiyorum ve bakın hemen şu gördüğünüz dip kısmına batıyoruz.
iki, üç, dört ve şu sonuncuya batarak beş adet trabzanımı yapıyorum. Gene üç zincir. Evet. Örgümüzü döndürüyoruz. Hemen trabzanımızın dibindeki şu araya batıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Şuraya bakın, son iki trabzanın arasındaki boşluk. Boşluk değil de yani üstlerindeki o küçük yuvalara batıyoruz. Bu şekilde bir doksan santim kadar sapımızı örelim. Evet arkadaşlar, çantamın askısını şöyle yeterli derecede ördüm. Çok da uzun yapmanıza gerek yok çünkü hem suyun hem de telefonun ağırlığından dolayı sarkma yapıyor. Bu sefer dizinize doğru inmeye başlar çanta. O yüzden böyle şu uzunluk yeterli. Şimdi hemen size birleştirmeyi de göstermek istiyorum. Bakın şöyle düzleştirelim. Şöyle döne döne gidiyor tabii ki. Şu üçüncü trabzanımı baz alıyorum. Şöyle hemen direkt karşıya şöyle bir tutturayım. Tabii ki öncelikle düzlüğünü de bir kontrol edelim. Şöyle, evet, bakın. Hı. Hemen nasıl birleştiriyoruz? Şimdi öncelikle şu trabzanımızın tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum ve ikisini bir alıyorum. Bir sonraki bakın şöyle. Bu taraftan sadece kaydırma işlemi yapıyoruz. Her bir trabzanın tepesine batarak şöyle bir sık iğne ve bu taraftan ilmeğimizi kaydırıyoruz. Böylece güzel bir birleştirme oluyor, hem de sağlam oluyor. Sonuncuyu da yapıyorum.
Şöyle. Evet, şimdi bir zincir çekip ipimi sıkıştırıyorum ve şöyle keselim. Evet, çantamızın şişelik kısmı hazır görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelelim güzel kısmına ve telefon bölümünü yapmaya. Şu ortaladığımız, bakın şöyle gidiyoruz. Şuradan şöyle şu kenara kadar, yani iki askının tam orta kenarları. Şuralardan başlayacağız. Dediğim gibi ben bu modeli internette bir sitede resmini gördüm. Çok hoşuma gitti ve resimden bakarak modeli çıkartmaya çalıştım. Şimdi şu bizim yan çizgimiz. Hemen şu ortadaki, hani birer tane ilmek atlamıştık ya trabzan, o trabzana batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Şöyle ipimi önce bir sabitleyeyim. Hı. Şu iki trabzanın ortasından bakın. İpimi buraya tutturacağım. Şimdi kamera arkası çok zor. Bir de bir gözümde de arpacık çıktı. Tek gözle bakıyorum. <laughs> Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle üç zincir çektim ve bunu şu yandaki trabzana şöyle sabitliyoruz. Tığımıza tekrar doluyoruz ve aynı trabzan demin battığımız yere bir daha batıyoruz. Bir yandan da ipimizi gizleyeceğiz. Hemen ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımızı doladık. Bakın. Şimdi şu bir sonraki kutucuğa geçiyorum ve orada atlamış olduğumuz gene aynı trabzana iki kere ikili trabzan yapacağız. Burada hem arttırmamızı yapmış oluyoruz. Bu sırada bakın aynı yere ikinciye. Şöyle biraz elimi yukarı kaldırayım, rahat görün. Her kutucuğun içerisine şöyle baktığınız zaman bakın ikişer adet trabzan yapmış oluyoruz. Bu kutuyu yaptık. Bir sonrakine geçiyorum. Şu arada atlamış olduğumuz trabzanın tepesine batıyorum. Ve ikili trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. İkili trabzan. Bir sonraki kutunun içerisine geçiyorum. Şu atlamış olduğumuz trabzanın tepesine iki adet ikili trabzan.
Bir sonrakine geçiyoruz. Aradaki trabzanın üstüne iki tane aynı noktaya. Şöyle oluyor bakın. Buradan bir cep çıkartıyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki kutunun ortasındaki trabzana geçiyoruz. Evet. Şimdi şu çizgiye gelene kadar devam edeceğiz. Aynı şekilde her atladığımız trabzanın tepesine batacağız. Burayı yaptık. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Bu sırada dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü eğer ki burada fazla, yani ikili ikili değil de üçlü falan aynı yere birkaç kere batarsanız şu cepte aşırı bir bollanma oluyor. Deneye deneye <laughs> yap sök buldum doğrusunu. Evet, şimdi şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Hemen şöyle şurayı oturtayım. Şuraya geleceğiz. Yani sonuncuyu yapacağım şimdi. Son trabzanıma batıyorum. Şöyle iki adet trabzanımı yaptım. Şimdi bunu hemen yandaki duvara, şunu duvar olarak farz edelim. Kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Ve hemen bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki üstteki duvara sabitliyoruz. Evet. Şimdi döndürüyoruz örgümüzü. İpimizi doladık. Hemen bakın bütün trabzanların üstüne trabzanlarımızı yapacağız. İnşallah net gözüküyordur. Şöyle her bir trabzanın üstüne. Bu yaz bu çantalar trend olacak bence. İki ayrı çanta taşımaktansa hem su şişesi hem cep telefonu Tek çanta ile ikisini birden kurtarmış olacağız ve çok güzel, hem yapımı da çok basit, çok kolay bir çanta. Hatta elinizde eğer varsa böyle su şişeleriniz için hazır çantalarınız, daha önceden örmüş olduğunuz, onların önüne de bu şekilde cepleri yapabilirsiniz. Köşeye gelmek üzereyiz. Şöyle son trabzanımı da yaptım. Şurası var. Hemen şu araya bir tane daha yapıyoruz ve bunu bakın şimdi bu alttaki ilk karemize sabitlemiştik. Şimdi bir üsttekine. Şu çizgiyi hep duvar kabul edin. O duvara şöyle kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir. Hemen bir üsttekine geçiyoruz. Bakın bunu buraya tutturduk. Bunu şimdi buraya tutturacağız. İyi sayalım. bir, iki ve üçüncüye tutturuyorum. Tığımın başına doluyorum ve öncelikle şu boşluklara, çünkü bunlar da arttırmamız oluyor bizim aynı zamanda kenarlardan hani genişlemesini sağlıyor. Şöyle her bir trabzanın tepesine bir trabzan yaparak devam ediyoruz. Şöyle bakın, cebimiz oluşmaya başladı. Bu cep kısmını isterseniz sık iğneye de çalışabilirsiniz. Ben bir modelimi de onun o şekilde yaptım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın, ön kısmını sık iğne çalıştım. Sık iğnede her şu duvarın içerisine iki sıra gidip geleceksiniz. Trabzan yaptığınız zaman tek sıra, sık iğnede ikişer sıra. Devam edelim.
Bu arada çantanızı bittiğinde içine telefonu ve suyunuzu koyduğunuzda hani e, sanki küçük gelmiş gibi gelebilir gözünüze. Fakat omzunuza astığınız zaman ağırlıktan dolayı aşağı sarktığı için su da telefon da cebin içine, hani çantaya direkt gömülüyor. Böyle bittiğindeki görüntü olmuyor yani boynunuza taktığınızda. Evet, sıramızın sonuna yaklaşıyoruz. Son trabzanıma battım. Şöyle bakın kenardayım. Şurası var. Ve hemen duvarıma sabitliyorum. Bu duvarı da şaşırmayalım ki çizgimiz düzgün gitsin. Şöyle sabitledim. bir, iki, üç zincir, bir üste geçiyoruz. Sabitliyoruz, dönüyoruz ve aynı şekilde her trabzanın tepesine trabzanlarımızı yapacağız. Evet, bu şekilde şu son kutucuğa kadar geliyoruz arkadaşlar. Burada bitireceğiz. Devam edelim, gelelim. Evet, ben son sırama geldim arkadaşlar. Şöyle bakın. Son kafesimi dolduruyorum. Yani o sıradayım. Şöyle burayı sizinle beraber yapmak istedim. Artık bitiyor, çok az kaldı. <clears throat> Umarım bu modeli beğenmişsinizdir. Renkli iplerle de yapabilirsiniz. Ebruli iplerle de güzel oluyor. Dediğim gibi e, makrome ip, kağıt ip, onlarla da sadece e, o ipler daha kalın olduğu için taban kısmını ona göre başlamanız gerekiyor. Zaten gerisi şişenin boyutuna göre örüldüğü için kolay. Bir de ben bu çantalarda hem normal bu plastik pet şişeler, cam şişe hepsini denedim. Her türlü şişe gayet uygun. Hiç sorun olmuyor yani genişlik olarak da. Evet, bitiyor.
Şöyle şu araya da yapıyoruz. Ve neredeyiz? Şuradayız bakın. Son birleştirmemizi yapıyoruz. bir, iki, üç ve batıp son sıramızı dönüyoruz. İsterseniz bu sırada iki kere sık iğne de gidip gelebilirsiniz ya da gene aynı şekilde bir sıra trabzanda gidebilirsiniz. Kenara geldim. Kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yaptım. Şöyle ipimi bir sıkılaştırıp şöyle kesiyorum. Evet, çantamız hazır görmüş olduğunuz gibi. İplerimi ben daha sonra içeri alıp temizleyeceğim. Hemen şöyle bir su şişemi koyayım. Evet. Önüne de şöyle telefonum. Evet. Şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi telefonum ve şişem hazır. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle kameramı da düzelteyim. Gördüğünüz gibi çantanın dışında gibi duruyor e, telefonumuz ama boynumuza astığımız zaman o içerisinde kalacak ağırlıktan. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.